Bam Bam'ı hatırlıyor musun? Taş devrindeki o aşırı enerjik, her şeyi fırlatan küçük çocuk. Durmadan zıplıyordu, bağırıyordu, bir türlü yerinde duramıyordu. Ve evet, bir, bir şeyi yapmadan önce düşünmek gibi bir huyu yoktu. Birçok izleyici bunu sadece komedi sanıyordu. Ama bugün biz buna hiperaktivite ve dürtüsellik diyoruz. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu sadece bir çocukluk enerjisi değil. Bazı çocuklar tıpkı Bam Bam gibi çevreye değil, beyin kimyasına tepki veriyor. Peki, sen de çocukken çok hareketli, yerinde duramıyor gibi sözler duydun mu? Bam Bam bir karakterdi ama belki de birçok gerçeği temsil ediyordu. Çünkü D H B sadece bir tanı değil, bir farkındalık meselesi. Bir farkındalık meselesi. Eğer sen de bu davranışları tanıdık buluyorsan yorumlara yaz. Abone ol çünkü nöroçeşitliliği birlikte konuşacağız.